Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us'un ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar birinci bölümde hiç katil olamamıştık. Bakalım şimdi katil olabilecek miyiz? Find game yapalım. Sadece Türkler girebilirmiş diyor. Girelim bakalım bize bir Türk olarak. Oo, renklere bakalım. Biz mor olalım, mor. Yok. Hangi renk olalım arkadaşlar? Bence yeşil olalım. Hadi bakalım. Yeşil renk kapalı mı? Hadi bakalım. Hop. Şöyle ayarlayalım. Tamam. Arkadaşlar bugün impostor olacağız. Impostor. Dün bir kere impostor olabilmiştik. Katil yani. Bugün arkadaşlar üç tane impostor bekliyorum. Başlarsak tabii. Başlamir. Ne yazalım? Başlatın lan. Başlatın. Arkadaşlar eğer bu videoya otuz like gelirse arkadaşlar yeni videomuz gelecek. Yine Among Us veya Brawl Stars. Oh man. Hadi abi ya başlatın. Müge Anlı başlat şunu. Start iki kişi daha gelsin de. Yazıyorlar. Katil olma düşecek ya. Oran düşecek o zaman da. Tamam geldi hadi hadi başlat başlat. Bu adam anlamıyor arkadaşlar ya. Başlatmıyor. Heh tamamdır şimdi. Bakalım katil mi verecek bize oyun. Bir ilk elimizden crewmate olduk bakalım. Şimdi crewmate gibi görevler yapacağız brolar. Bakalım görevlerimiz neredeymiş? Storage'de ve Shells'te. Hmm. Acaba kimden geçsem? Oh man. Çok kolay bir görev vermiş bize. Şöyle şöyle bitti. Çıkalım. Şimdi storage'e gidiyoruz arkadaşlar. Şurada değil mi görev be? Heh, buldum görevi. Oo adam çok bize yaklaş. Oo gitti. Dur. Bakalım yapacağız şimdi. Oo ölü burunlu bir dedektif gibi davranalım. Oha! Üç kişi ölmüş. Elek. Nerede elek? Oo man. Ben sadece Türk işi yapacağım. Kitleyeceğim. Adamları atıyormuş. Ne alaka? Herkes Türk. Türk. Türk yazalım. Türk Türk. Oo ben task kuran yerdeyim. Void Pink. Ama bir şey diyeceğim. Void Pink ne alaka?
Niye ama pembe? Bence ben beyaza veriyorum Müge Anlı. Çünkü boş boş düşüyor arkadaşlar. Oo, otuz iki, otuz, otuz bir. Hmm, pembe değilse beni atın. Ben sana verdim ama. Hayır abi, niye ona veriyorsunuz ya? Değildi ki o ya. Çok şerefsizlik yaptı. Al işte not an impostor. Şimdi onlar ne yapacak? Double kill atacaklar. Abi yapmayın ya. Double kill. Double kill mi hem de? Double kill yiyeceğiz şimdi. Ve kazanacaklar. İki impostor var şu an. Bakalım. Oo, elektrik. Biliyorsunuz arkadaşlar, elektrik bizim klasiker. Elektrikte ölü var mı? Yüzde yüz vardır abi. O hayatta elektrikte ölü görmedim lan. Gidelim bakalım sabotaja. Kesin sabotajda biri öldürüldü. Evet, gidiyoruz. Hmm. Beş krem. Üç kremi. Oğlum nasıl ya? Aha. Hayatımda hiç şöyle bir görev gelmemişti bana. Şimdi niye burayı kapattın? Ya bence şimdi double kill gelecek. Şimdi double kill mi? Double kill gelecek. Evet, öldük abi. Geçmiş olsun. Aha. Oo. Baktım da ben de girecektim diye arkadaşlar. Oo. Dedektif gibi inceliyoruz ortalığı. Aa, bizi öldürdü. Aga bizi öldürdü ya. Dedektifi öldürdüler. Neyse. Ne hangisi? Özgür'e girelim. Biz özgür bir insanız. Oo, bir de saçımızı tuvalet kağıdı koyalım. Tamam, en sevdiğim, çok güzel olduk. Oo. Hamam ne? Hamam tası. Tamam. Obama. Red Hat Özgür Rio. Ne? Özgür. Riho. Harelo. <laughs> Bunlar nasıl isimler arkadaşlar? Hadi başlat, start start. Herkes çıkıyor, biz de çıkalım. Bir dedektif ne yapar? Görevleri yapmaz. Hep inceler herkesi. Biz de öyle yapalım. Hep kameraya gidelim. Not man. Oo, hadi başlayalım. Arkadaşlar bir de beş kişi. Aa! Arkadaşlar ikimiz de moruz.
Hem de bir kişi de eksik. Ben çıkıyorum. Şaka gibi arkadaşlar. Gördünüz mü? İki kişi mor olduk. Evet. Kastı. Ne? Bro your bot. Ben mi lan botun? He? Kimin lan buranın başkanı? Kim lan buraya başkanı? İngilizce ne yazarım? Hmm, start yazarım. En, en şey zaten. Çok güzel start yazarım ben. Hmm. Hmm. on kişi olduk ve başlamıyor. Bir dakika. O kırmızı tamam. Baktım yine arkadaşlar var mı diye, şimdi başlıyoruz. Tamam başlat. Tamam. Son anda bence biri gelecek. Başla. Crewmate. İkinci elden de bir crewmate olduk arkadaşlar. Güzel. Gidelim bakalım şimdi. Gidelim. Bakalım şimdi kameradan. Orada durdu o sarı birden bakayım. Biri admin'e girdi. Tamam. Patrick de girdi oraya. Oğlar bekliyor. Garip. Hmm. <laughs> Arkadaşlar bence kim katil biliyor musun? Şu sarı katil bak. Yüzde yüz o, o şu an benim kameradan çıkmamı bekliyor. Vent'e girecek. İzliyoruz da. Bro. Lunar. Aa, beni security'de gördü. Kesmedi lan. Reaktörde biri var. Abi o bize baktı gitti. Bizim kapılarımızı kapattı. Dur. Kesin şurada biri var ha. Oo, ölmedik yine, şanssız. Klaus ölmüş. Oha lan. Diyordum o katil o katil diye. Adam masum çıktı ya la. Arkadaşlar adam masum çıktı. Hmm. Bir dedektif gibi ortalığı inceleyeceğim ve alacağız böyle. Herkes chat'e yazıyor bakalım. Purple safe. Purple değil. Tamam pur purple diyorum. Purple değil.
Bana bana safe yazdı. Niye safe yazdı acaba? Oğlum belki ben vente girip öldürdüm. Nereden biliyorsun benim safe olduğumu ha? Skip skip diyorlar. Ben ama kim şey yapmış? Ben E O P'ya vereceğim. Arkadaşlar niye? Bazen basan da öldürebiliyor. Ya niye boş boş milkshake'e verdiniz? Yani niye bu yani? Electric Skype demedi bu sefer, T'ye dedi. İki tane impostor var hala yani. Şu an ilk, ilk double kill attılar diyelim. Sen niye benim peşimi bırakmıyorsun? Bro. Double kill attılar diyelim. Bir kişi... Aa! Ya oha ya! Ama oha ya! Bu kadar da olmaz arkadaşlar. Adamlar gözünün önünde kesti ve adam görmedi. Yok böyle bir şey. Türk. Aynen. Arkadaşlar gözünün önünde kesti adam ve görmedi. Görmezden yüzde yüz o da katildi, biliyor musunuz? O da katildi, kaçtım. O vente girdi oradan. Garip ya. Bize, bize impostor verecek bence. Hop crewmate. Oh man. Arkadaşlar bugün hiç olamadık ya. Dur bakayım, şunu vur. Şunu vurdum. Şunu vurdum. Arkadaşlar bu elden yani bu videodan sonra bilgisayarda Brawl Stars gelecek. Bilgisayarı yani biz bir tane kamera alacağız da şeyden e, bilgisayardan çekmek için. Bakalım. Şunu da vurdum. Y B C var yanımda. Gerçek Y B C değil ama. Hmm. Oo. Kim kim öldürdü acaba? Arkadaşlar ya ben şeyden şüpheleniyorum. Şey Blue Jesus'tan. Niye arkadaşlar? Bazen çünkü basan da katil olabiliyor. Brown diyorlar. Biz kime verdik? Green'e verdik. Bakmadan green diyorum, yeşil. Hadi abi ya, vote verin. Aa, tamam. Yine ilerliyoruz bakın.
Was ejected T tamam. Hiç de Skype demiyor. Hep T T T. Sıkıldım lan ben T'den. Hemen kart. Tek de yaparım lan ben bunu. Her iddiasını alırım. Aa. Bakalım şimdi. Elektrikte, adminde. Adminde ben varım. Elektrikte iki, iki kişi var. Medbay'da iki kişi. Medbay tek kaldı. Medbay'da kim var? Medbay'daki öldü yüzde yüz. Şey. O nerede? Orange. Orange, orange. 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 Medbay. Evet. Kesin ya. Kesin vent'e girdi. Elektriğe gitti ha. Ver ya Orange'a. Yüzde yüz abi. Niye biliyor musun? Bak Medbay'da ben admin'e baktım. Tek kişi kaldı. Sonra birden report geldi. Yüzde yüz ya. Bir de beni atıyorlarmış. Var ya fail oluruz. Arkadaşlar bu son elimiz olsun. Sonra videoyu bitirelim. Red is suspect. Hmm. Biz oyu kullandık. Ya yine uzadı, kaybettik. Double kill yiyeceğiz yüzde yüz ya. Katiller kazandı, imposterlar. Hala iki impostor var. Ya Orange yüzde yüz abi, niye o zaman Medbay'da bir kişi kal ay Medbay'da iki kişi vardı. Bir kişi kaldı, report geldi. Bence yüzde yüz Orange ya. Orange diyorum hala. Bakayım adminde bir var mı? Oha, elektrikte dört kişi. Double kill geldi. Yok. Bir dakika. Storage'de hiç kimse olmadı. Tam storage'de biri var. Aa, onlarmış galiba. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu, bu kadar olsun. Eğer elli like gelirse bilgisayarda çekeceğim. Bu arada arkadaşlar yine yorumlara yazın hangi videoyu istediğinizi. Brawl Stars, Zula, Roblox. Ben koydum alta. Hadi bay bay.